Galatasaray yine bütün hatlarıyla rakip yarı alanda. Bir uzun top, bir hata ve gol! Gol, gol Umut Bulut! 19. dakika Galatasaray 1-0 önde. Golün altında imzası olan isim Umut Bulut. Çok büyük bir hata Mert Günok'tan.
Isınmadı ama. Isınmadığı için.
Henüz oyuna gireli 2-3 dakika olmuştu. Umut araya girdi. Fırsatçılığını konuşturdu ve golü attı.
Ya.
Süper Kupa'da Galatasaray 1-0 önde. İşte Bekir ve Mert,
Mert muhtemelen bırak dedi. Bekir de bıraktı.
ardından da araya giren Umut golü yaptı. Galatasaray'ı öne geçirdi. Süper Kupa'da şimdi 1-0 önde Galatasaray.
Ya atma, hayır.
Bu arada sarı kırmızılı tribünlerin bulunduğu bölgeden sahaya yanıcı patlayıcı maddeler atılıyor. Gol sevinci tamam ama bu tabi sarı kartı görmüş oldu. Bir kez daha topun gerisinde Alex, orta geldi. Seken top ve doğrudan ağlara gidiyor. Alex'in golü, Fenerbahçe beraberliği yakaladı Süper Kupa'da. Savunmadan seken top Galatasaray fileleriyle buluşuyor. 45. dakika diyelim biz buna. Fenerbahçe skora dengeyi getirdi. Bu arada oyun alanında bir gerginlik var. Ebu ile Caner arasında.
Kayıt topu Engin'e verdi. Kendi sahasına dönerken
Golü bir kez daha izleyelim. Alex vurdu. Barajdan seken top Muslera'yı yanılttı. İşte Emre Çolak'a çarpıyor. Biraz daha falso alıyor. Bombe kazanıyor ve Muslera'nın üzerinden Galatasaray fileleriyle buluşuyor top. Fenerbahçe bu golle beraberliği yakalamış oldu. İlk yarının uzatma dakikalarında.
En son haber nokta.
Yine meşaleler var.
bu sefer de birbirlerine atıyorlar.
Alex'in golü farklı açılardan tekrar tekrar geldi görüntüye. Galatasaray yeniden başlattı oyunu.
Cüneyt Çakır ve Fenerbahçe hemen taçı kullandı Mehmet'e. Mehmet'ten Kuyt'a doğru. Kuyt Dani mücadelesi. Kuyt sıyrıldı rakibinden. Dirk Kuyt. Dirk Kuyt gidiyor. Yerde kaldı. Cüneyt Çakır devam diyor. Kuyt faul bekledi yardımcıya. Bir ikazı var. Bu arada savunmanın arkasında bir top. Offside pozisyonu yok. Umut vurdu ve golü attı. Umut Bulut'un golü. Galatasaray 2-1 önde, gol Umut. Galatasaray tribünlerinde yine meşaleler yandı. Umut'un kendisi ve takımı adına ikinci golü. Sarı kırmızılı takım bir kez daha öne geçti Erzurum'da. Kuyt burada topla hareketliydi. İki kişinin arasında kaldı. Faul bekledi Dirk Kuyt. Cüneyt Çakır oynayın dedi. O top devamında Umut'a bir gol pası oldu. Ve Umut Bulut bir kez daha Fenerbahçe filelerini havalandırdı. Kuyt hala itirazlarını sürdürüyor. Bir yandan Umut'un golü farklı açılardan ekrana yansırken sahaya atılan yabancı maddeler var. Cüneyt Çakır yine yardımcılarının yanına çağırdı. Yine ilk yarıdaki sahne aynen tekrarlanıyor.
Yalnız biraz kayıt itirazlarında haklı. Yani Dani'nin orada sanki hareketi açık faulmüş gibi geldi bana. Hem yardımcı hem Cüneyt Çakır hem çizgi hakemi üçü birden.
6 futbolcu var ceza sahasında Fenerbahçe'den. Orta geldi. Şimdi Orhan. Savunma uzaklaştırıyor gerilerden. Baroni vuramadı. Bir orta denemesi daha. Bir kafa. İkinci hamle. Kuyt ve gol! Dirk Kuyt ve bir kez daha beraberlik. Kuyt'ın golü. Galatasaraylı futbolculara itiraz ediyor. Cüneyt Çakır'a Kuyt'ın golüyle skorda bir kez daha denge var.
Hollandalı Vaslui maçında da 2 gol kaydetmişti. Bu kez de golünü atmayı başardı. Galatasaraylı futbolcuların itirazı. Pozisyonu tekrar izleyelim.
Umut
Yerde yatan bir Galatasaraylı mı o? Fenerbahçeli mi? Burada Baroni'nin topu elle kontrol ettiği yönünde itirazları var.
Fenerbahçe. Offside'ı Umut bozdu.
Offside yok bence.
Yok, offside yok. Umut bozdu offside'ı.
Ama Kayıt'ın elini düzeltirken top önüne geldi.
Baroni'nin pozisyonu için bir itirazı var.
Baroni'nin, Christian.